Serkan Hocam merhaba.
Merhaba.
Klinikte yeni bir ürün görüyoruz. Olezza Kedi Kumu. Galiba balımla evde denemesini yaptınız.
Evet.
Deneyimleriniz nedir?
Yani biliyorsunuz balım benim kedim. Birçok kedi sahibi kedi kumunu mecburiyetten kullanıyor. Bu kumlar tabii birçok çeşitli kum var piyasada. Birçoğunda kimyasal madde var, işte gereksiz tozlanma var, işte istediğiniz oranda topaklaşmıyor ve koku problemi oluyor dediğiniz gibi.
Ve koku problemi.
Şimdi biz bu kumu tabii Ankara'da üretildiği ve yerli olduğu için biz de denemek istedik. Balımla tabii bir aydır deniyoruz. Çok güzel, ben geri bildirimler aldım. Balım da çok sevdi kumu. Kesinlikle hiç kumda bir koku olmuyor. Toz da yok. Çok önemli. Bu ürün tabii mısır koçanı liflerinden yapılıyor. %100 doğal, biyolojik parçalanabilir ve çevre dostu bir ürün. İçinde hiçbir kimyasal malzeme yok. O yüzden yani kullanılan ürünü hayvanıma bir zarar getirir mi diye bir endişesi olmuyor.
Endişe yok.
Aynı zamanda tabii bu ürün tuvalete de dökülebiliyor. O çok önemli bir özellik. Hiç koku yapmıyor, toz yapmıyor. Bu özelliklerinden dolayı çevrede satılan diğer kumlardan çok artıları var. Ben de yaklaşık bir aydır balımla birlikte bunu kullandık. Balım çok sevdi kumu. Biz de hani çevreye bıraktığı şeyler açısından çok memnun kaldık.
O zaman takipçilerimize
Birçok tabii Vetrium takipçilerine, hayvan severlere, hayvan sahiplerine gerçekten önerebileceğim bir kum. Mutlaka alsınlar, denesinler. Memnun kalacaklarına inanıyorum.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.